Derin derin nefes al ve zihnindeki düşüncelerin yavaşlamasına izin ver. Kendine biraz zaman ayır. Bunu hak ediyorsun. Bedenin, zihnin, ruhun. Bırak uyum içinde rahatlasınlar. Sakin ol. Her şey yolunda. Sen güvendesin. Tabii ki değerli ve yeterlisin. Şüphesiz. Annen seni seviyor. Sen annen için çok kıymetlisin. Kontrol etme ve tekrarların bir zamanlar seni korumak için ortaya çıktığını artık biliyorsun. Bu ihtiyacın seni zorluklardan uzak tutmaya çalışan eski bir dost. Ancak artık onun seni sınırlandırmasına, onun seni korumasına gerek yok. Bugün bu dostla vedalaşmaya hazırsın. İçindeki kontrol etme arzusunun seni bir zamanlar güvende tutan bir mekanizma olduğunu fark ediyorsun. Hatta tekrarların da öyle. Şimdi yepyeni bir güvenlik öğreniyorsun. Yepyeni bir güvenlik şekli. Artık kendini güvende hissetmek istediğinde bu gücü kendi içinden alabilirsin. Kendi iç kaynakların öylesine zengin, öylesine güçlüdür ki. Seni şefkatle, merhametle, anlayışla sararken, sarıp sarmalarken bir yandan da güvende hissettirir. Seni sınırlayan eski alışkanlıkları artık bırakmaya ve kendi iç huzuruna adım atmaya hazırsın. Derin bir nefes al. Rahatla. Daha da rahatken. Benimle birlikte bu cümleleri kendi kendine tekrar et. Ben güvendeyim. Yeterli olduğumu biliyorum. Tabii ki değerliyim. Hayatım benim kontrolümde. Geçmişte yaşanan her şey beni bugünkü güçlü benliğime getirdi. Artık geçmişten özgürüm. Zihnime ve yargılarıma güveniyorum. Doğru ve yanlışı birbirinden ayırabilir. Kendim için doğru olanı seçip onu gerçekleştirebilirim. Duygularım bana rehberlik eden doğal birer işarettir. Onları sevgiyle kabul ediyorum. Kendimi şefkatle kabul ediyorum. Biliyorum ki ben sevilmeyi de şefkati de hak ediyorum. Biliyor musun? Sen çok güzel seversin. Biliyor musun? Sen çok güzel sevilirsin. Bunların hepsi senin en doğal hakkın. Bunların hepsini doğal olarak yapabilirsin. Sen sevmeyi de, sevilmeyi de bilirsin doğal olarak. Çok güzel. Aferin sana. Şimdi geçmişte seni üzen, korkutan ya da sınırlayan her şeyi bırakmaya hazırsın.
Hiç kuşkusuz bu yükleri birer birer bırakırken kendini daha hafif ve daha özgür hissediyorsun. Artık hayatına sevgi, huzur ve denge getiren yeni bir döngü başlatıyorsun. Her nefes alışında geçmişten gelen tüm olumsuz duygular çözülüyor ve yerini derin bir huzura bırakıyor. Şimdi sen yeni bir sen yaratıyorsun. Kendine güvenen, kendini güvende hisseden, sağlıklı, kendini sağlıklı şekilde besleyen, sevgi ve özgüvenle dolu, merhametli, şefkat dolu bir sen. Hatırla, hatırla. Her gün biraz daha özgürleşiyor ve kendini daha güçlü hissediyorsun. İç huzurun her an seninle. Ve artık asla, asla hayat yolculuğunda yalnız değilsin. Anlayışlı, merhametli, sevgi dolu iç rehberin her zaman senin yanında. Hatırla, hatırla. Ne zaman istersen bu cümleleri tekrar ve tekrar benim sesimden dinleyebilir, kendi kendine tekrar edebilir, iyice içselleştirebilirsin. İyi ki varsın. Çok değerlisin. Bu dünya seninle daha güzel oluyor. İyi ki varsın. Değerli ve yeterlisin. Sevilmeye değersin. Hatırla.